Alatlı Emlak ailesinden herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Aydın Didim Akbük'ten sesleniyoruz sizlere. Denize beş yüz metre. Arkamda görmüş olduğunuz bu güzel akıllı villa formatında yapılmış bu güzel villayı tanıtacağız. Sevgili izleyenlerim, üç artı bir kullanım alanı olan üç yüz on metrekare arsaya sahip havuzlu, otoparklı, kameralı, hidroforlu, peyzaj çalışmaları tamamlanmış ve full eşyalı. Daha sayamayacağım evimizin birçok özelliği var. İlerleyen dakikalarda hepsini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi hep birlikte hızlı bir şekilde bahçe turuna başlıyoruz. Bahçemizi geziyoruz, ardından devam ediyoruz. Buyurun. Evet sevgili izleyenlerim, biraz fazlasıyla yağış aldık bu haftalarda. Aldığımız yağışın sonrasında görmüş olduğunuz gibi peyzajlı alanlarımızda yabani otlarımız fışkırdı. Lakin sorun değil. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. İlerlemeden önce aracınız için özel otopark alanınız karşıda görmüş olduğunuz gibi mevcut. Burada da kocaman yine e, yeşil bir alanınız var. Efendim böyle durumlarda ne yapılır? Terlikler fırlatılır, e, yalın ayak o çimlerde gezilir. Vücuttaki bütün elektrik boşaltılır ve şarj olunur. Ben böyle yapıyorum. Evet, sizleri böyle alabilirsem hemen devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz bu alan dilerseniz kapalı bir alana istediğiniz zaman dönüştürülebilecek bir alandır. Kış bahçesi olarak kışın kullanabilirsiniz. Yağmurdan ve yağıştan korunursunuz. Panjurları indirdiğiniz anda bildiğiniz oda haline gelebilen bir alan. Burada da görmüş olduğunuz bahçe için kullanım için bir masa atılmış efendim. Hadi devam edelim çünkü daha çok detayımız var. Evet sevgili izleyenlerim, evimizin arka alanına geldik. Arka alanda oldukça ferah, rahat, geniş bir kullanım alanına sahip. Efendim havuz alanındayız. Görmüş olduğunuz ön tarafta hemen buradan size bir havuzumuzun sunumunu yapalım. Havuzumuz güncel, e, şu anda e, en e, çok kullanılan fayanslarla döşenmiş. Onun haricinde havuz başında kaymamanız için tasarlanmış da özel bir zemin burada yaratılmış sevgili izleyenlerim. Evet sevgili izleyenlerim, girmeden bir detay daha hemen buradan geçelim. Efendim bu evimiz Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan onaylı bir evdir. Neden diyeceksiniz? Aldınız bu güzel villayı, e, gelemediniz ya da gelmediğiniz, kullanmadığınız zamanlar var. Eda Hanım biz burayı günlük kiralıkta değerlendirelim dediğiniz zaman bu izin sayesinde istediğiniz şekilde sorunsuz, sıkıntısız bu villayı kiraya verebileceksiniz. Bu da gerçekten her villaya <laughs> nasip olan bir durum değil. Ev sahibimiz buna kadar düşünmüş. Hadi buyurun şimdi içeriye alalım sizleri.
İşçiliğiyle, kullanım alanıyla gerçekten bize farklı yaşam alanları sunuyor. Neden diyeceksiniz? Az önce kapıdan geçiş yaptık sevgili izleyenlerim. Çelik kapılarımız sur yapı ile yapılmış. Onun haricinde zeminlerimiz Çamsan marka. Ee, her şey e, tek bir marka ile döşenmiş. Özellikle beyaz eşyalarımız kaliteli, çok güzel bir e, manzara çıkmış, kullanım alanı çıkmış ortaya. Hadi buyurun hemen salon alanından başlayalım istiyorum. Önce size salon alanını gösterelim. Evin artılarını saymakla bitiremeyiz. Görmüş olduğunuz alan bu alana göre, bu salon alanına göre tasarlanmış. Gerçekten L tipi büyük bir koltukla taçlandırılmış. Karşıda bir T V ünitesi, hemen üzerinde de yine bir klimamız yerini almış oldu. Ee, doğalgaz geldi sevgili izleyenlerim. O durumda da doğalgaz sistemine kadar hazır e, bir e, kurulu düzenimiz var. Doğalgaz geldiğinde otomatik olarak bağlatabileceksiniz. Şimdi mutfak nerede diyeceksiniz. Ayrı mutfak yapabileceğiniz keyifli bir alana doğru geçiyoruz. Geçtik. Üç adımda mutfaktayız. Dilerseniz bu alanı kapatıp özel bir yaşam alanına dönüştürebiliyorsunuz. Özel bir mutfak, ayrı bir mutfak olabiliyor sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi burada bütün ürünler tek bir marka ile doldurulmuş bu evde. Klimasından tutun buzdolabı, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ankastre setleri tamamıyla aynı sevgili izleyenlerim. Tezgahımız güzel bir tezgah, güncel e, şu anda tutulan e, tezgahlardan bir tanesi. Evet efendim, sevdiklerinizle güzel anılar biriktirebileceğiniz, bu güzel sofrayı paylaşabileceğiniz yemek alanından sesleniyoruz. Alanın için e, ayrılmış alan gerçekten rahat kullanıma sahip. E, keyifli saatler geçirebileceğiniz, eşleriniz, dostlarınızla keyifli vakitlere imza atacağınız yer burası. Bence keyifli bir alan. Şimdi sizi bu tarafa doğru alabilirsem buradan bahçeye çıkış alanımızı, ön bahçeye çıkış alanımızı sizlere gösterebilirim. Bir adımda direkt bahçedesiniz. Ee, kullanım gerçekten çok rahat ve kolay. Şimdi bitmedi. Alt katta oda istiyorum diyenler. Alt katta muhteşem genişlikte bir odamız var. İsterseniz yaşlılarınız için, isterseniz çocuklarınız için kullanabilirsiniz. Hadi odada buluşalım. Alt katta oda istiyorum diyenler için yine güzel, çok geniş bir alana geçtik efendim. Bu villanın tek artısı alt katta ekstra odasının olması. Çünkü her beni aradığınızda Eda Hanım altta bir oda istiyoruz diyorsunuz. Bu alan bence e, tam istediğiniz gibi. O yüzden baştan sona iyi dinleyin. Çünkü bu villamızın fiyatı on dört milyon olmasına karşın teklife de açığız. Bunu sizlere buradan bildirmiş olalım.
Odamızda yine klimamız, iki kapılı bir gardırobumuz ve iki tane çift kişilik yatağımız da hali hazırda yerini almış. Bu alandan da hemen döndüğümüzde direkt havuz alanını görüyoruz efendim. Buradan direkt havuz alanına çıkışınız da var. Orta kata çıkmadan önce size bir merdivenden merhaba diyeyim dedim. Sevgili izleyenlerim, her şey antrasit gri ve birbirleriyle uyumlu renklerde döşendiği için zemini de görüyorsunuz. Yine antrasit griler açık kremler içerisinde olmak üzere tasarlanmış. Genişliği merdivenin boyut olarak gerçekten güzel ve rahat kullanımlı bir e, genişlikte. Merdiveni de sizlere gösterdiğime göre hep birlikte buyurun yukarıya çıkalım. Orta kattayız. Orta katta görülmesi gereken iki odamız, bir tane ortak kullanımlı banyomuz, hatta iki tane de balkonumuz var. Minimal bir holden oluşuyor. Ana girişimiz, hep birlikte öncelikle ebeveyn yatak odasına giriyoruz. Hadi buyurun. Yatak odamıza hoş geldiniz. Gerçekten kocaman bir yatak, yer geniş, ferah bir alan karşıladı bizi. Karşıya da bir gardırobumuz var sevgili izleyenlerim. Gardırobun haricinde yine her odada bir klima olacak şekilde dizayn edilmiş. Sevgili izleyenlerim, bu odada e, ortak kullanımlı bir balkonumuz var. Balkonu biraz sonra diğer taraftan göstereceğim ki genişliğini anlayasınız. Orta kattan itibaren artık kısmi de olsa deniz manzarasına hakimiz. Gel gel sevgili kameramanım gel. Efendim iki kişilik bir odamız daha var burada. Çocuk odası ya da misafir odası yapmaya müsait. Alan görmüş olduğunuz gibi gerçekten geniş. Ve yine klimamız, onun haricinde burada da bir iki kapılı gardırop yerini almış. Ortak kullanımlı balkondan bahsetmiştim. Hadi sizi böyle alayım, balkonu görelim. Evet sevgili izleyenlerim, gerçekten alışık olduğumuzun dışında daha farklı bir genişliğe sahip balkondan bahsediyoruz. Hem de doğa içerisindeyiz. Yeşilin huzuru, oradan mavinin güzelliği de ayrı bir rahatlatıyor insanı. Az önceki görmüş olduğumuz ebeveyn yatak odasının da diğer balkon kapısı buradan sevgili izleyenlerim, onu da söylemiş olalım. Hemen böyle dönüyoruz. Artık buradan itibaren güzel bir manzaramız var sevgili izleyenlerim. Sabah ve akşam olmak üzere evimizin her cephesi de bu arada güneş alıyor. Onu da soranlar olacak. Onu da araya eklemiş olalım. Evin en keyifli alanına geldik sevgili izleyenlerim. Artı bir oda daha koymaya müsait teras alanından bahsediyoruz. Gerçekten çok keyifli. Önce bir bu tarafa doğru gidelim. Deniz manzarasını size gösterelim. Hadi önce buyurun yaklaşın, birlikte bir manzarayı seyredelim.
Evet, manzaraya doyulmaz ama en azından buradan sizlere göstermeye çalışıyoruz. Sevgili izleyenlerim, gerçekten çok keyifli, çok e, güzel bir villa gezdik. E, sıfır yapılmış, gerçekten birçok da artısı olan bir villaydı bu. Fiyatımız on dört milyon, üç artı bir, yüz yirmi beş metrekare, akıllı villa formatında yapılmış. Kamera sistemimiz var, otoparkımız var, muhteşem bir havuzumuz var ve e, geniş bir bahçe alanımız var. Onun haricinde gördüğünüz bütün eşyalarla birlikte bu güzel villa sizlerin olabilir. Sevgili izleyenlerim, on dört milyondan biz satışa çıktık bu villamızda. Ama bir teklifiniz varsa tabii ki bizlere muhakkak iletebilirsiniz. Şimdi e, herkese saygılar, sevgiler sunalım. Biz aranızdan ayrılalım. Manzara ile sizleri baş başa bırakalım. Lütfen kanalımızı takip etmeyi e, ve abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki çekimde görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.